Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Parktan size açılış yaptım arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Parkta açık havada şey yapacağız arkadaşlar, köfte döveceğiz. Termosumuzu aldık, malzemelerimizi aldık, geldik. Dedik bugün farklılık olsun. Parkta böyle dövelim şey köftemizi, yoğuralım. Anam sonra nasıl, nasıl şey yaptı?
Aynen koktu acacı.
Değişiklik olsun diye bugün parkta köfte döveceğiz hep birlikte. Dilek var, çocuk kızları var, biz var, kimse yok. Kendi kendimizeyiz.
Hı hı.
Malzemelerimizi de aldık geldik. Güzelce burada yoğuracağız. Küçük tüpte kızartacağız. Küçük tüpü aldık geldik.
Önce bulguru koyak, onun üstüne atar. Hı hı.
Öyle mi yapalım?
Bulguru, şu bulguru aç kendisi.
Şurada soğanımız var arkadaşlar. Tavuğumuzun göğsü var. Reyhan nerede?
Sen soğan çektim diyordun.
Soğan çekmedim.
Çekmedin mi?
Soğanım yok dedim ya.
Ha de yok şundan diyor.
Yok. Soğan çekmedim soğan.
Elini kıstırdım deyince yeter o. O zaman çekmedim diyor. Hadi.
Soğanı bitirdim bu hafta.
Yarın alırız ya. Bittiyse bitti, ne olacak? Ben sana vereyim dedim. Kanka.
İkiyi de dökeyim mi ne diyor?
Bilmiyorum.
Dökeyim ya.
Dök öyleyse.
İki paket şey yapak.
Olmaz mı?
Hepsini pişiremesek de alak gidelim.
Evde pişirelim.
Aha. Biraz şimdilik buradayız. Vaktimiz olursa pişiririz. Vaktimiz olmazsa pişirmeyiz.
Aynen.
Burada biz tavuğumuzun göğsünü falan arkadaşlar robottan geçirip geldik. Burada robot yok ya. Şey tokmağımız olsaydı böyle yerde döverek yapacaktık.
Olmayacak onu.
Tokmağımız da olmayınca
Bunu atayım mı?
at. Benimki el blenderi ya. Su, azıcık su katarak çektim.
Ha ondan. Ne kadar?
Su.
Hey ondan öyle olmuş.
Tabii. Yoksa çekmiyor.
Şunu
Bunları da koyalım.
Bana verseydin, ben verseydi ben robottan çekerdim.
Şey yapmayak. Şu da soğanı.
Soğan da koy. Yağ da koyacağız mı?
Yok, yağını falan en son yapalım.
Şey, e, Reyhan'ı.
Yanında ondan.
Önce bir yoğuracaksınız.
Reyhan'la soğanı, yağsını en son. Şimdi güzelce onu bir yoğuralım.
Aynen, önce bir yoğurun.
Azıcık sen yoğur kanka, azıcık da ben yoğurayım. Ondan sonra güzelce yedirelim. Biraz su ekleyelim. Şey yaparsın.
Dur, buna iki elimi sokmam lazım. Elimi yıkadım bak bu arada.
<laughs> Bir şey olmaz kanka, ne olacak, biz bizeyiz.
Olsun, bize de olsa da elimi yıkadım.
Ellerimiz temiz dışarıdan mı? Ay.
Buna dar gelecek bence bu.
Başka büyük leğenim yok. Kırmızı leğeni köye götürmüşüm. Bulamadım.
Ee, o çok güzeldi.
Ondan bir şey götürdüydüm köye. Orada bırakmışım. Onu gelirken geri getireceğim.
O çok güzel. Aman çok.
Onu gelirken geri getireceğim. Beceremedim ben.
Soğanı da bek çekmedim ben cıvık olmasın diye.
Yok yok iyi oldu. Dur şuna suyu koyak da elimizi hızlandıralım.
Bunun eti de çok oldu. Hı? O köfte çok ama etinden aynı. Arkadaşlar biz nereye gidersek gidelim bu Çorum köftesini yiyoruz. Yani şey oluyor. Çocuklar seviyor, biz seviyoruz. Arada bir böyle yapıyoruz. Herkesin farklı farklı yapıyorlar. Çoğu bana farklı tarifler atmışlar.
Nasıl?
Kıyma, kıyma koyun falan diye.
Yok ya, kıymayla ben sevmiyorum.
Değil mi? Kıymalı güzel olmuyor. Tavukla daha güzel oluyor.
Tavuğun lezzeti geliyor. Kıymayla tadı gelmiyor bunun.
Çok güzel yapıyor.
Buna dar gelecek bu. Zor çeviririz.
Evet. Tavuğun suyu emdi onu değil mi hemen?
Hı hı. Hemen bulgur şişmeye başladı.
Bunu böyle hemen çiğ çiğ de yiyorlar arkadaşlar. Seven tadını bilen Çorumlular, Sungurlular bilir.
Sungurlar biliyor.
<laughs>
Olmazsa olmaz köfte. Şu kemik miymiş şuna? Olmaz.
Kemik değil kız. Et et.
Et mi?
Kemik değilmiş. Yoruldum ben, yapıyor musun?
Yok. Şu derisini alalım. Esma yemez.
Bak şuraya şuraya bak da.
Keşke bizim Esma'yı arasak da ileğen getirse.
Hı.
Bizim o yeşil leğen vardı ya hamur yoğurduğumuz.
Getirirler mi?
Getirirler herhalde, Belkıs bir arasana.
Araya. Sinem bir
Esma'ya tarif edeyim. Bilmiyorum.
açmıyorlar.
Çıktılar o zaman. Ya da giyiniyor Esma. Duştan çıktıydı.
Ben kızla şey arayayım, Sude'yi.
At at. Çok çünkü.
Bunu biber de attıydım. Bir daha şey yapmayayım diye.
Ha, iyi yapmışsın.
Uğraşmayalım diye.
Ay ne kadar güzel koktu Reyhan. Tuz da at.
Biber, kırmızı biber attım. Reyhan'ını attım, karıştırdım, geldiydi.
Ha, iyi yapmışsın.
Yani. Yağsını da koyalım o zaman biraz.
Hı, yağ da damlat. Çünkü dar geldi. Şey, bulgur çok geldi.
Ha, sen de bana ver şuraya.
Dur bir karıştırayım da Reyhan'ın hepsini bir altını üstüne getireyim.
Hı.
Tüpü de getirmeli sen. Nerede yakarız? Sen şurada yakarız gerçi.
Aa, şurada yakarız ya. Şurada hem yakarız, şurada ortada hem yeriz sıcak sıcak.
Değil mi? Evet. Ya da pişeni kızlara veririz. Pişeni veririz kızlara.
Şey kızlar oturup yerler.
Peki mi? Evet. Saate çevir.
Evet, geldim. Param var mı? Vereyim mi? Varsa vereyim. Teyzem mi vereyim? Karnı ağrıyor.
Alayım mı?
Al. Suyalı da gelin.
Sizi almıyorlar kızlar. Yavaş mı kızarıyor biraz?
Hmm, rüzgar götürüyor ateşi.
Biraz rüzgar gitti ama sanki.
E, geldiğimiz kadar değil rüzgar.
Değil mi? Biraz gitti rüzgar.
Hı hı. Aynen.
Şu kurumaz değil mi?
Yok, kurursa üstünü şu sofrayı örteyim mi?
Şöyle şöyle uzun ört istersen.
Şöylece değil, şuradan alak alak şu yapar.
Hı hı.
Hayır, rüzgar.
Tava kaç tane alayım?
altı, yedi, sekiz.
Rüzgar olduğundan biraz şey ağır kızarıyor. En azından bu kadar sıcak sıcak yiyor.
Aynen.
Ay bunlar da ellenler efendim de alaydılar şunları elini yiye giderler.
Neyse çayla gittim. Neyse çok seviliyor. Bu köfte neyse çok seviliyor.
Vallahi anlamadım.
Çok da tutuluyor.
Her yerde yapılıyor.
Aynen. Benim kızlar da çok seviyor. Aşırı şekilde. Yani çok sevilen bir şey.
Açık havada daha iyi değil mi tabii.
Aynen, daha güzel oluyor açık havada serin serin.
Hmm. Şimdi bunu evde yiyeydi sıcak iki tane anca yerdi çocuklar.
Çıkardı bizi.
Çıkardı, bunu alırlardı.
Hı, bunu alırlardı.
Şimdi bir hem akşama kadar acıktılar hem de şimdi serinlikte rahat rahat yerler.
Esma hiçbir şey yemedi bunu yiyeceğim diye. Suudi de yemedi. Belki de zaten dışarıdan geldi.
dokuz yirmi bir.
Yarım saat sonra.
Ben uzaktan alma, çirkin çıkıyor dışarı. Uzaktan alma, karanlık çıkıyor.
Yok, yakın çekim kızım.
Ben daha bakabilir miyim?
Güllü.
Ah. Ah.
Arkadaşlar kızartmaya başladık biz. Şu kadar oldu bayağı bir. Şimdi şura kızaracak.
Ve şurada da var.
Orada da tavada pişiyor.
Tamam.
Şimdi çayımızı da termosa demledik. Kızlar da bakkala gittiler su almaya. Onlar da gelene kadar karnımızı doyururuz. Hı hı, aman yanmasın.
Ne kadar bacağım yanıyor.
Allah korusun. Dikkat edin Dilek.
Zeynep. Şaka yapmış ya.
Hayır, bir an ateşin rengi geldi ya böyle, o yüzden.
He, küçüklükte kızartıyoruz orada arkadaşlar.
Buralara nasıl yağ sıçradı görüyor musun? Etrafına bak.
He?
Kayganlaştı.
Dur yanınıza geleyim.
Gel.
Heh, buradan daha güzel oldu.
Flaşını aç da daha renk şey var.
Flaş, ha şurası.
Hı hı. Heh.
Aa evet.
Buraya ışık vurmuyor.
Hmm, akşam oldu ya. Tam serinlik düştü böyle. Çok güzel oldu.
Sabahtan beri yanıyordu ortalık.
Bugün o kadar sıcak, o kadar sıcaktı ki arkadaşlar.
kırk derece vardı herhalde.
Bugün yani böyle neredeyse bayılacaktık.
kırk derece vardı herhalde.
Çok yorulduk. Biraz bu köfte yorucu ama lezzetli bir şey.
Ne?
Doya yesinler.
Kızlar gelsin de.
Değil mi?
Hı hı. Yani bu yetiyor zaten. Hop. Hop. Şey, rüzgar ateşi götürüyor ya.
Deminki kadar rüzgar yok. Gitti. Hı hı.
Aynen birazcık şey yapıyor. O kadar çok hareket etmiyor.
Gitti gitti şey yapmadı.
Kızlar geldi ha.
Geldiler mi?
Hı hı.
Ha onlar BİM'e gitmişler.
Dedi ya BİM'e gideceğim de.
Onlar BİM'e gitti dedi ya Sude.
He, ben de şu Seydim'e gittiler zannettim.
Ben dedim ki Seydim'e yarın alak dedim. O da durmadı ya.
İyi yapmışlar.
Tahterevalliye binelim mi?
Aman.
Kesinlikle olmaz.
Arkadaşlar biz eve geldik. Bulaşıklarımı yıkadım, termosumu yıkadım, leğenlerimizi yıkadık. Bayağı bir bulaşık getirmişiz. Güzelce temizledim burayı, tezgahımın üstünü topladım. Bulaşık makinesine koydum. Ocağı sildim. Saat kaç oldu ya? on iki oldu değil mi Sinem?
Hayır, bir on sekiz geçiyor.
Bir mi oldu? <laughs> Şeye kadar oturmuşuz arkadaşlar. On buçuk on bire geliyordu parktan çıktığımızda. Oradan geldik. Sonra birer kahve içtik Dilek'le, son evde oturup tekrardan buraya gelince sohbet muhabbet derken şimdi onları gönderdim. Ben de bulaşıklarımı falan hallettim işte. Onları sabah yerine yerleştirdim. Mutfağımı falan temizledim ki sabah dükkana yemeği yaparken şey olsun, hazır olsun, temiz olsun mutfak. Köfteden de yendi, içildi. Çocuklar işte şey yaptı. Biraz Dilek kızlarını aldı. O kadar köfteden de bu kaldı. <laughs> Bitirdik. Şu suluğuna falan suyu dolduralım da Sinem.
Suluğa falan su dolduralım da sabaha soğuk olsun. Dolaba artık dolapta soğuk su içme zamanı gelmiş. Gerçekten de gelmiş yani, şey olmuyor. Acayip sıcak. Böyle bir serinlik düşmüş, bir sakinlik düşmüş. Gecenin serinliği düşmüş arkadaşlar. Şöyle çamaşırları da giderken makineye attıydım. Onları da böyle serdik. Hava o kadar güzel olmuş ki şu an tam böyle uykum olmasa oturma vaktiymiş. Ama uykum geldi, yatacağım. Balkonda mı uyusak, ne yapsak Sinem? Koltuklar biraz rahat olmuş olsaydı balkonun <laughs> otururduk.
Ben yatmam. Ben odama giderim.
Vallahi güzelmiş hava yani, güzel olmuş. Şu koltuklar bir tık daha geniş olaymış. Burada yatardık. <laughs> Neyse arkadaşlar, size böyle balkondan kapanış yapalım. Ee, başka videolarda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.